Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında çok eskiden eski kanalım için hazırladım. Fakat yeni kanalım için tekrar çekmeye karar verdiğim bir modeli hazırladım. Onu paylaşacağım sizinle. Bunun için önce yazmamın kenarlarını göstereyim size. Yazmamı iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. O videoda daha önce istek üzerine nasıl tığladığımı bütün püf noktalarıyla anlatmıştım. Ben yazmalarımı tığladıktan sonra ütüyle düzeltiyorum, kenarlarını ütülüyorum. Böylece örneğim daha güzel yerleşiyor. Bu yazmamın da kenarını iki zincirle tığlayıp ütüledim. Tığlamamı yaparken Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. Benim özellikle desenli yazmalarda en çok tercih ettiğim renk. Her yazmaya uyan yeşil var mı diye bana Instagram'dan soru geliyor ama her yazmaya uymasa da yazmaların yüzde doksanına uyuyor, öyle söyleyelim. Diğer renklerim Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı, Altın Başak marka yine yüz kırk dört numara kahverengi ve iki yüz on bir numara kırmızı ipim var yazmamın içindeki renklere göre. Benim kullandığım tığım yirmi iki numara ama dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ kullanarak da yapabilirler. Hemen oyamızın yapımına geçelim birlikte. Güzel bir model. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. Böyle küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. Yine iki zincir çektim üstüne. Bir yandaki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç. Yine iki zincir çekiyorum ve sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde çiçek yuvaları arasında ben beş tane çimen bırakacağım. Dileyenler e, ne sıklıkla seviyorlarsa ona göre istedikleri sayıda bırakabilirler. Ben e, bu örnek için beş taneyi yeterli gördüm. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamı yaparken bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Tığ battıda bir iki boşluk bırakıyorum. İkinci tığ battının bittiği sık iğnenin içinden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir trabzan ördüm burada.
Tekrar bir kez doladım. Bu sefer tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Yine bir kere doladım. Yine tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Sık iğneden giriyorum. Toplamda bu şekilde dört tane trabzan yapmış oldum. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada birinci trabzanımın tepesinden sık iğne ile sekiz zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. dört zincirimi hemen şöyle yuvadan tutturuyorum. Şöyle küçük bir yuvamız oldu. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Yuvadan girdim. iki iki çıkıyorum. üç zincirimin boyuna uyacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç, yanına dört, yanına beş. Şöyle dalımı düzelttim. Yine aynı yuvaya. Son sık iğnemi de yaptım. Altıncı sık iğne. Yeniden bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Aynı yuvaya tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. iki, iki çıkıyorum. Trabzanım oluştu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne. Yanına üç, dört, beş, altıncıyı yine yuvadan yaptım. Şöyle düzeltelim. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Yuvadan dört zincirimi tutturdum. Birazdan süslemelerimizi bu dört zincir çektiğimiz küçük yuvalardan yapacağız. Üstüne bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğimle birlikte tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncüden tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç tane sık iğne. iki zincir çektim üstüne. Hemen bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Yine üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battıdan girdim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci, <clears throat> üçüncü sık iğnemi yaptım. Yine iki zincirle sonraki tığ battıya ulaştım. Şöyle oluyor arkadaşlar yaptığımızda.
Çiçek yuvamız bu şekilde. Ben şimdi her renkten birer tane yapmak için iki tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Hem ne sıklıkta olduğunu görmüş olursunuz. Ee, isterseniz ona göre ara çimenini değiştirebilirsiniz. Sonra da çiçeklerini birlikte hazırlayalım. Ben oyamın çimenine birer tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Böyle yazmamızın kenarını tamamlayalım. Şimdi sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Şurada minik minik dört zincir çekerek bıraktığımız yuvalar vardı. Hemen dipteki birinci yuvadan sık iğne ile girdim. İpimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımdaki ilmek birinci ilmeğim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptık. Şimdi hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yüz yuvarlak şeklini verdikten sonra yine aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Şu yaprağım önde kalacak. Yaprağımın arka tarafından diğer dört zincirli yuvaya geçiyorum sık iğne ile. bir, şöyle oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. yirmi tane ilmek dolduracağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tığdaki durumu şu şekilde. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum sıkıca. Sonra yine aynı dört zincirli yuvamızdan sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim.
Yaprağımın arkasından diğer dört zincirli yuvaya geldim. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Yine yirmi ilmek atacağım. Tığdaki ilmeğin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden yine topluyorum. Düğümlüyorum. Yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum sıkıca. Üstüne yine bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeklerimi de yapıp göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde görünüyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.